Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Korkma, vatanımızda askerler milletimizi korumak için var.
Korkma, ülkemizin duvarları çelik, ülkemizin duvarları uzun. Kimse giremez ülkemize, kimse kolay kandıramaz bizi.
Korkma, yerde kalmaz dökülen kanlarımız, cezasız kalmaz düşmanlar. Ezer geçeriz onları, yeter ki korkma.
Korkma, pes etmez bizim milletimiz. Şehitlerimizin kanı kalmaz yerde.
Korkma, kimse ülkemizi yıkamaz, mutluluğumuzu bozamaz.
Korkma, inmez al bayrağımız göklerden. Devam et gelişmeye.
Korkma, bu millet asla esir olmayacak, hep özgür olacak.
Korkma, bayrağımız bulutların arasında yükseklerde hep bizimle olacak.
Korkma, kimse indiremez bu şanlı bayrağı cennet vatanımın askerleri varken.
Korkma, kalmaz bu şehitlerin tek bir kan damlası bile yerde.
Korkma, kırmızı denizdeki bayrak dalgalanmayı bırakmayacak.
Korkma kaybetmekten. Al ve ak bayrağımız göklerde dalgalanmalı.
Korkma, düşmanlar giremez bu ülkeye, Atatürk yanımızda, bayrağımız göklerde. Korkma, bu millet asla eğilmeyecek, bayrağımız göklerden inmeyecek. Korkma, bizim ülkemizde şehitlerimizin kanı yerde kalmaz.
Korkma, şehitlerimizin kanı yerde kalmaz, bayrağımız yere inmez.
Korkma, düşmeyecek bu bayrak göklerden, yorulmayacak bu millet.
Korkma, bu millet seni utandırmayacak, seni hak ettiğin yere çıkartacak.